Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok, böyle değil. Merhaba arkadaşlar, ben Emir Berk.
Ben de Velmer.
Ve bugün Skyblock oynuyoruz.
Hadi başlayalım. E, chest'tekileri göster.
Chest'te bunlarımız var. İlk baş bir Cobblestone Generator.
Berk her şeyi alma. Her şey bir.
Cobble, Cobblestone Generator ne lan? Cobblestone Generator yapalım ilk baş. Hadi Cobblestone Generator Generator.
Berk çekil. Berk çekil. Önce şey yapalım. Hmm. Biliyorsun.
İyi.
Sınırsız su kaynağı.
Ben her şeyimi sana attım. Aa.
Birazcık lag olacak. Bu bir server.
Evet, son oyuncuda oynuyoruz.
Ha Berk çekilsene ya.
Tamam.
Sinir ettin. Ay yanlış yer.
T slash bit bir.
Hem Berk nasıl yapıldığını da göster. Şey koples koplesten gene değil. Berk çek.
Cobblestone Generator.
Aa, yanlış yer.
Evet. İşte Cobblestone Generator böyle yapılıyor. Evet, böyle yapılıyor. Hemen yapıp başlayalım. Lock.
Sana geldi.
Ha.
Şey.
Bu arada One in the Chamber'da oynayacağız.
İş.
Ih, çekil ya.
Tamam. Üç tane şey lazım. Heh, tamam. Şimdi kazmaya başlayalım. Başka ne ne? Ne oynayacağız?
One in the Chamber.
Ha, evet. Bir saniye şunu kaydıracağım yana.
Ho Allah. Da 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 da.
Berk toprak ver. Toprak toprak.
Al sana. Dört. Kaktüs var.
Her şeyi alma ya.
Şu melonun şeyini yapıyorum, ben tarıma başlayacağım.
Bende bir sürü melon vardı ama dünyayı sildim. Hatırladın mı Berk?
Bu ne ya? Aşağı inebilir miyim?
Tamam. <laughs>
İyi ki bak elimde item vardı bak.
İki sapling. İki atlasan item gitmiyor.
Hadi ya.
Evet.
İyiymiş.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Ben crafting table yapıyorum.
İyi.
Sopa da, sopayı da ben yapıyorum.
Her şeyi yaptı.
Sen taş mı kazacaksın, ben mi kazayım? Ben mi taş kazıyım?
Ver.
Bilmiyorum. Aa, ne oluyor? Tamamdır. <laughs> Sorun yok. Aa!
Item gitmiyor.
Olsun. Ben yine de önlemimi alırım ya. Bana ne? Bana ne? Gitmesin Allah Allah. Sana bir şeysin yani falan. Al. Hadi.
Ver.
Ne?
Şey, çok daha güzel bir tane ben taş generator yapacağım.
Taş generator.
Cobblestone generator.
Ta- cobblestone generator. Ver bana.
Aa,
Çabuk çapa ver. Çapko çapko.
al sen taş kaz.
Ya ben ben çiftçilik yapacağım. Taş sende kalsın.
Her, her yerde geziyorsun. Her şeyi kaçırdın Allah Allah.
Kaçıramaz mıyım mübarek?
Hepsini sen aşağı attın ya. Neredeyse. Ön, hepsini yaptın ya, önüme geçtin salak.
He? Ha. Ha. Ben başka bir şey sandım. Tüh.
Ben adayı genişletiyorum.
İyi, ben de genişletirim.
Köşelerine. <laughs>
Çekil. Orada karpuzumuz var.
Ha, bone meal var mı? Hayır galiba.
Karpuz tohumunu kırınca geri gelmiyordu değil mi?
Büyüyünce geliyor bir tek.
İyi. Bu büyür değil mi ya? Yanından çıkar değil mi? Benim artık baksana.
Burnundan çıkar.
Ya ben gidiyorum ya. Çık serverdan. Falan. Bekle. Dört. Dört, dört, dört. Dört sayısı. Yankılanma oluyor ya. Wow, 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 wow. Bak şimdi olmuyor. Za, za, za. Birazcık yankılanmayı da hor görün artık. Ay, hoş gör. Ya, ya her neyse işte.
Hor görsünler. Dur Berk dur. Kaktüs dikelim.
Ben adayı biraz daha genişletiyorum toprakla.
Toprak çok lazım olacak.
O zaman iki tane toprak boşa gidecek. Ay. Ah.
Şaka lan şaka şaka.
Hayır.
Kırman gerek yoktu. Bir şey olmaz ya. Başka adaya geçip getiririz bir süre. <laughs> Ben başka adaya geçerim çıkıp çıkıp. Bir sürü toprakta.
Ya git ya. Hayır öyle olmaz.
Ama gerçek diyorum.
Bana ne ya?
Zaten boş ver.
Adama bak ya.
Ben markette kuralım da çok para kazan.
Adam. Doğru.
Benim,
Ha, ha, ha. Oh.
Berk benim eski şey adamda bir sürü şey vardı.
Ha.
Berk market yaptım, kaç liram var şimdi sence?
Kaç?
yedi yüz elli üç.
Toprağa şey sugarcane dikebilirdik benim Mert.
Bak dokuz yüz de vardı da bir tane diamond harcadım. Bir sürü şey yapıyor.
Topra Toprağa sugarcane dikiliyordu değil mi?
Ee, ama suyun yanındaysa.
Tamamdır, diktim. Ticarete atılmaya başlayalım yavaş yavaş.
altmış dört tane taş kazayım da cobblestone generator yapacağız. Çok hızlı. Hatırlıyorsam evet. Sus.
Özür dilerim.
Videoyu bozdum.
Bozmadım. Video kendisini bozmaya çalışıyor, tamam mı? Vid Tamam.
Sus ya. Tamam mı? Uuu.
Fantezi yapıyor ya. Aa! Öldüm. Aa, item.
Bak sen P V P'ye gitsen senin kafanı aldım. Bak.
<laughs>
Bununla keseceğim.
Ya ver lan kafamı.
Uuu. Uuu.
İğrenç oldun ya.
Yeah.
<laughs> Adam iğrenç. Ya bu ne ya? Çok iğrenç oldun.
Allah. <laughs> Acıyorum. İğrenç dediniz.
Aa!
<laughs> Bir daha yine gel.
Ölsene bir, ben senin kafanı takmak istiyorum.
Tamam.
Gel şu kaktüsün yanında öl.
Bak çekil.
Kaktüsün.
Atlıyorum.
Hayır, kaktüsün yanında.
Aa! Niye atladım?
Oğlum kaktüsün yanında ölseydin. Kafanı nasıl alacağım? Allah Allah, bir düşün ya.
Ha doğru, onu hiç düşünmedim.
Kaktüsün yanında öl. Allah Allah.
Hı, ölmüyor.
Hoşça kal.
Lak.
Hadi ya öl. Öl, kaç can?
Heh.
Yeah. Kentaslı'nın kafası.
Oo güzel oldu ama.
<laughs>
Ama yakıştı vallahi. Değil mi? Bak hatta arkasına yakıştı bu.
Yeah.
Ama elin bir tek elin saçma duruyor. Aa! Çekin.
Ve şimdi Wow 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 wow.
Berk hadi sen de biraz taş kaz.
Bu arada arkadaşlar bugün ayın kaçı, çok yakın, bir iki gün sonra Minecraft alacağım ya da üç. üç gün sonra.
Çarşamba.
Evet.
Berk al.
Ah!
Sen taş kaz ya.
Ver.
Attım şuraya.
Silinmeden alın. Çok boş geçiyor ya.
Ee, açık arttırma yapayım mı?
Yap.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Para kazanıyorum. Neydi yapayım? Düşün. Ben açık arttırma yapacaktım. dokuz bin liram olurdu.
Bu arada Veli Mert kim diye soranlara Veli Mert. Dü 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 dü. Ya zaten biliyorsunuz da bilmeyenler için söylüyorum, Veli Mert benim kardeşim. Dü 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 dü.
Hmm, tamam. Ne olacak?
Ben ben ihale başlatmışım.
Nasıl? Hayır, sen başlatmadın. Ee, kaç sugarcane? Oha iki yüz elli.
Evet çabuk sen de koy.
Bilmiyorum.
Bir dakika lan.
Koyayım mı?
B D D miydi? Slash
Bir, bir, bir. Ama iki yüz bir lira koyman lazım. Bak benim bin beş yüz liram vardı. Diamond harcadım. O dünyayı da sildim.
A V C. Ya teklif nasıl koyuluyor?
Bit sonra kaç lira koydu yani. Bit iki yüz mesela. Kaç koyayım? Ya koyayım mı iki yüz elli?
Evet. Çabuk.
Al.
iki yüz dört mü verdin ya?
Uuu Berk. Berk bak.
Yeah. Artık sugarcane'imiz var.
Bak. Ben yirmi stack'ti.
Sugarcane işimize yarar.
Arkadaşlar ben bu odaya gelmeden yirmi stack vardı, onları sattım. Da o kadar liram oldu.
Kaç liram var ya, bana para yollasana.
Ee, şimdi kaç? Dur onları satacağız. iki, beş yüz kırk dokuz.
Ben satacağım ya, bir stack olur mu? El
Hayır daha satmayalım. Biraz daha çoğalsın.
elli yedi. <laughs> Tamam iyi. Sen dediğin olsun.
Çoğalsın sonra satarız.
Aa!
Bak sen taş kazacaktın anne.
Doğru. Ya çok canım sıkıldı ya. Ben indi cucumbere mi girem? Girsem.
P V P'ye gidelim mi?
Gideriz.
Şimdi.
Skywars da gelecek. Bir sürü. En az bu serverdaki bütün modları çekmeyi düşünüyorum. Ah ah.
Ben de var olacağım mı?
İstersen gel ya. Uf. Ah. Lan.
Ben hiçbir videoda yoktum.
Bug'da kaldım. Bug'da kaldım.
Ben hiçbir video videoda yoktum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar beni istemedi. O Ender Pearl satıyorlar.
Kaç?
elli lira. Ama bunda atılmıyor, boş ver. Ben şey aldım Berk.
Ne?
Çok az. Hatta param bitti. dokuz liram kaldı. Ama bon aldım. elli dört tane. elli dört tane bon aldım.
Ya of, bu video da burada bitsin arkadaşlar. Bir daha. Ah! Ah. Bir dahaki bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sürü taş kazıp gelirim.
Bye. Şunu kazayım, öyle bitireceğim video. Bye. Bye. Evet. Hayır, şunu da kazacağım. Bye. Bye. Ah, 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 ah.
Köylülerle dolu videosunun adı.
Ha. Hoşça kal.